El Musavvir ya Allah, ellezi yusavviru. Çok ses çıkarmak, yaklaşmak, meyletmek, eğilmek, yönelmek anlamlarındaki S V R kökünden türeyen musavvir kelimesi sözlükte bir şeye şekil ve suret veren, resim ve boya yapan ve niteleyen demektir. Allah'ın sıfatı olarak musavvir, varlıklara şekil ve suret veren demektir. A. Musavvir vasfı Kur'an'da ismi fail şeklinde bir ayette geçmektedir. O yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. B. Allah'ın bu ismi ellezi yusavviru, şekil veren, tasvir eden şeklinde ifade edilmiştir. Rahimlerde sizi dilediği gibi şekillendiren O'dur. Ali İmran Suresi altıncı ayet. Allah yeryüzünü sizin için karar kılma yeri, göğü bina yapan, size şekil verip de şekillerinizi güzel kılan ve sizi temiz şeylerle rızıklandırandır. C. Kur'an'da savvara yusavviru fiili kullanılarak da Allah'ın insana en güzel şekli verdiği bildirilmektedir. Sizi yarattık sonra size şekil verdik. Araf on bir. O sizi şekillendirdi ve şeklinizi de güzel yaptı. Tegabün üç. Allah'ın bu sıfatı Hakim en-Nisaburi, Beyhaki, İbn Hibban, Tirmizi ve İbn Mace'nin El Esmaül Hüsna ile ilgili rivayetinde de geçmektedir.